Mesele de kardeşler bununla beraber biliyorsunuz son bir haftadır veyahut da iki haftadır özellikle ara ara bazı günlerde benim öldüğüme dair haberler çıkıyor. Yani <laughs> bir türlü de öldüremediler. Yani cezaevindeyken öldürdüler, çıktım öldürdüler. Bir türlü de Allah nasip etmiyor. Tabii bizim bu konudaki itikadımızı biliyorsunuz kardeşler. Yani İbn Abbas'ın hadisini şerh ederken yakın zamanda da anlattık. Ölümler ve eceller tamamen Allah'ın takdirine bağlıdır. Allah bir kul için ölüm takdir etmişse bir saniye daha yaşaması mümkün değildir. Allah bir kul için hayat takdir etmişse hiç kimsenin onu öldürmesi mümkün değildir. Biz İslam tarihinde şöyle iki örnek biliyoruz. Bir sahabe Allah Resulüne geldi. Dedi ki Müslüman mı olayım, savaşayım mı? Peygamber dedi önce Müslüman ol, ondan sonra savaş. Müslüman oldu, savaşa girdi ve şehit oldu. Peygamberimiz dedi ki çok az amel yaptı ama çok büyük ecir aldı. Yani Müslüman olmasıyla şehit olması arasında on dakikalık gibi bir süre var. Bir de Halid İbni Velid gibi her savaşta komutan olan, meydanlardan meydanlara koşturan, fetihlerden fetihlere giden ama yatağında vefat eden insanlar da biliyoruz. Yani vücudunda kılıç darbesinin olmadığı, vücudunda mızrak ve ok darbesinin olmadığı, sağlam olan hiçbir yeri yok. Buna rağmen yatağında normal bir insanın can verdiği gibi can veriyor. Demek ki ecel Allah'ın elinde. Ömrü savaş meydanında geçen yatağında ölebilirken beş dakika savaşa çıkan insan şehit olaraktan Rabbinin huzuruna gidebiliyor. Bizi öldürmek isteyen varsa yerimiz belli, adresimiz belli, ders yaptığımız saatlerimiz bellidir. Buyursun gelsin. Şunun için söylüyorum bunu kardeşler. Hani şunu da söyleyeyim yeri gelmişken, Peygamberimiz diyor dinarın ve dirhemin olmadığı gün gelmeden önce her biriniz Rabbinden helallik, arkadaşlarından helallik talep etsin. Şayet böyle bir şey vakı olursa benim hakkım bütün Müslümanlara helaldir. Sizden de aynı zamanda helallik talebinde bulunurum. Ama şunu söylemek istiyorum. Yani falanca ölmüş, filanca gitmiş, filanca öldürülmüş vesaire, bu tip şeyler Müslümanları etkilememeli, Müslümanları üzmemeli ve Müslümanları korkutmamalı da aynı zamanda. Bizim bir Rabbimiz var. Yeri ve göğü yaratmadan elli bin sene önce bütün olacakları takdir etti. Eğer o olacakların arasında bizim ölümümüz söz konusuysa Allah'tan gelen başımızın gözümüzün üstünedir. Severek merhaben bil mevti gayre hazaya ve la nedama deriz. Merhaba, selamlar olsun ölüme deriz. Ölümü bu şekilde karşılarız. Yok eğer Allah Azze ve Celle bize elli bin sene önce ölüm takdir etmemişse, bütün yeryüzü bir araya toplansa, bize zarar vermek istese Allah Azze ve Celle'nin bize yazmadığı bir şeyi bize ulaştırmaları mümkün değildir. Bunu da aynı zamanda söylemek istedim. Allah Azze ve Celle hepinizden razı olsun.